Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere fonksiyonlar konusunu bol örneklendirmeyle anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için verimli ve eğlenceli bir ders olur. Öncelikle fonksiyonların tanımından başlayalım. A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere A kümesinin her elemanını B kümesinin yalnız bir elemanını eşleyen ilişkiye A'dan B'ye bir fonksiyon denir. A kümesi bildiğiniz gibi tanım kümesidir. B kümesi de değer kümesidir. A kümesinin elemanlarını tek tek B kümesinden her birini bir elemana eşleyen ilişkiye fonksiyon denir. Mesela A elemanı M elemanına gitmiştir. B elemanı L elemanı ile eşleşmiştir. C K ile ve D N ile eşleşmiştir. Bu ilişki arkadaşlar fonksiyon denir. Fonksiyonda ilk küme, tekrar söylüyorum, tanım kümesidir. Her zaman ikinci küme değer kümesidir. Peki eşleşen değer kümesi içerisinde eşleşen elemanların kümesinin adı ne olur? Şu küme ise FA, yani bunun adı arkadaşlar görüntü kümesidir. A'dan B'ye tanımlanan f fonksiyonu f iki nokta üst üste A'dan B'ye şeklinde gösterilir. Yani şu gösteriliş şekli fonksiyonların gösteriliş şeklidir. Burada tanım kümesini, değer kümesi ve görüntü kümesini liste biçiminde yazarsak tanım kümesi A, B, C, D, değer kümesi ikinci kümenin içerisindeki bütün elemanlardır. Yani K, L, M, N, P ve görüntü kümesi F, A sadece eşleşen elemanlardı. K, L, M, N, yani P görüntü kümesine dahil edilmez arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi fonksiyon olma şartlarını inceleyelim. Fonksiyon olma şartlarında iki tane durum vardır. Bir, tanım kümesinde açıkta eleman kalmamalıdır. Yani tanım kümesinde boşta eleman olmamalı. Ve ikinci durum, her eleman yalnız bir elemanla eşleşmiştir. Yani eşleşmelidir. Yani bir eleman değer kümesinden iki tane elemanla eşleşemez. Sadece bir elemanla eşleşmelidir. Şimdi buna göre örneğimizde hangilerinin fonksiyon, hangilerinin fonksiyon olmadığını anlamaya çalışalım. Birinci fonksiyonumuza baktığımızda, duruma, ilişkiye baktığımızda 1 bir tane elemana gitmiş, 2 bir tane elemana gitmiş, 3 de bir tane elemana gitmiş, 4 de 5 de birer tane elemana gitmiştir. Tanım kümesinde boşta eleman kalmamıştır. O yüzden bu ilişki fonksiyondur arkadaşlar. İkinci ilişkiye baktığımızda A elemanı hem K'ya hem M'ye gittiği için bir eleman yalnız bir elemana gitmesi gerektiği için bu fonksiyon değildir.
Üçüncü ilişkiye baktığımızda 1 A'ya 2 B'ye gitmiş, 3 boşta kalmış. Tanım kümesinde boşta eleman kalmamalıydı. O yüzden bu da fonksiyon değildir arkadaşlar. Şimdi sıradaki örneğimize geçelim. A kümesi 1, 2, 3, B kümesi K, L, M, N, P, R olduğuna göre A'dan B'ye tanımlı ifadelerden hangileri fonksiyondur diye sormuş. Fonksiyon olma şartlarımızda tanım kümesinde boşta eleman kalmamalı ve bir eleman iki elemana, yani bir ikiden fazla elemana gidemez. Tek bir elemana gitmelidir. Şimdi incelerken birinciye baktığımızda 1, 2 ve 3 birer elemana gitmiş. Hani her biri bir elemana gitmiş ve 1, 2, 3 boşta eleman kalmadığı için bu fonksiyondur arkadaşlar. İkinciye baktığımızda 1 hem L'ye hem P'ye gitmiş. Yani bir eleman birden fazla elemana gidemeyeceği için ikincisi fonksiyon değildir. 1 K'ya, 2K'ya, 3K'ya her biri bir elemana gitmiştir ve boşta eleman kalmamıştır. Yani tanım kümesinde 3 eleman vardı. 3 eleman da eşleştiği için bu fonksiyondur. Beta 4'e baktığımızda 1K'ya, 2K'ya, 2P'ye, yani 2 hem P'ye hem K'ya gittiği için bu fonksiyon değildir. Aynı zamanda 3 elemanı da boşta kalmıştır burada. O yüzden bu fonksiyon değildir. Beta 5'e baktığımızda 2 tane eleman var. 2K'ya gitmiş, 3P'ye gitmiş. Yani bir elemanı boşta kalmış. O yüzden bu da fonksiyon değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıda verilen ifadelerin fonksiyon olup olmadıklarını inceleyelim diye bir soru var. Şimdi fonksiyona baktığımızda tanım kümesi ve değer kümesine dikkat etmeliyiz. Tanım kümesi tam sayılar, değer kümesi de tam sayılar. Yani şu anlama gelir. Tam sayılardan bir eleman fonksiyona verdiğimizde sonuç tam sayı çıkıyorsa bu fonksiyondur. Eğer tam sayı çıkmıyorsa buradaki o eleman boşta kalmış demektir. Biz bir tane değer, boşta kalan bir değer bulursak bunun fonksiyon olmadığını ispat edebiliriz. Fonksiyonda x yerine 2 verdiğimizde mesela 2 artı 1 bölü 2 yani 3 bölü 2. 3 bölü 2 tam sayı olmadığı için burada şu anlama gelir. 2 elemanı boşta kalmıştır ve şunu da söyleyebiliriz. Tam sayılar kümesinde demek ki çift tam sayılar boşta kalacaktır. Bu fonksiyon değildir arkadaşlar.
İkinciye baktığımızda fonksiyonda tanım kümesi z, yani tam sayılardan reel sayılara gitmiş. Tam sayı verdiğimizde sonuç bir reel sayı çıkacaktır. Buraya baktığımızda paydası zaten bir sayı. Yani herhangi bir fonksiyon paydasında yok. Burayı sıfır yapan bir değer yoktur. Burada x yerine hangi değeri yazarsanız yazın sonuç bir reel sayı verecektir. O yüzden bu arkadaşlar fonksiyondur. Bunda engelleyen hiçbir değer bulunmaz. Üçüncüye baktığımızda tam sayı verip sonucun doğal sayı çıkmasını istiyoruz. 3x artı 1 fonksiyonunda ben burada bir değer verdiğimde bunun fonksiyon olmadığını görebiliriz. Mesela eksi 3 değerini verelim. Eksi 3 bir tam sayıdır. 3 çarpı eksi 3 artı 1'den eksi 9 artı 1 yani eksi 8. Eksi 8 doğal sayı değildir arkadaşlar. Yani doğal sayı olmadığı için mesela eksi 3 elemanı burada boşta kalmıştır. Bunun gibi sonsuz tane negatif tam sayı boşta kalabileceği için bu fonksiyon değildir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sırada dikey doğru testimiz var. Dikey doğru testi ne işe yarar? Bir ilişkinin, grafikteki ilişkinin fonksiyon olup olmadığını bizim fonksiyon olup olmadığını anlamak için bu test gerekir. Grafikte y eksenine paralel doğrular çizdiğimizde tek noktadan kesiyorsa bu fonksiyondur. Birden fazla noktadan kesiyorsa veya hiç kesmiyorsa fonksiyon değildir arkadaşlar. Şimdi buna bağlı olarak örneğimizi incelersek aşağıda verilen ilişkilerin hangileri reel sayılarda, burası önemli, fonksiyon belirtir. Şimdi yapmamız gereken y eksenine paralel doğrular çizmek. Bu çizdiğimiz doğrularla fonksiyon tek noktada kesişti gördüğünüz gibi ve tek noktada kesiştiği için bu fonksiyondur. Eğer birden fazla noktada kesişseydi fonksiyon değildi. Şimdi şuna baktığımızda yine y eksenine paralel, x eksenine dik doğrular çizdiğimizde yine birer noktada kesiştiği için bu da fonksiyondur arkadaşlar. Buraya baktığımızda yine birer noktada kesişiyor. Ancak hiç kesmiyorsa da fonksiyon değildir. Yani şu bölgeye baktığımızda 0 ile 1 arası boş kalmış. Boşta kalmış. 0 ile 1 arası tanım kümesinde boşta kaldığı için, burada reel sayılarda diyordu, boşta kaldığı için bu fonksiyon değildir. Buraya baktığımızda yine x, y eksenine paralel doğrular çizdiğimizde bir tane çizmemiz bile yeterli. İki tane noktada kesişti. Birden fazla noktada kesiştiğinde fonksiyon değildir arkadaşlar. Fonksiyon olmaz.
Evet. Evet arkadaşlar, fonksiyon sayısına şimdi sıra geldi. Fonksiyon sayısı nasıl bulunur? A ve B sonlu küme olması lazım. Sonlu küme olduğunda A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı SB üzeri SA, yani B kümesinin eleman sayısı üzeri A kümesinin eleman sayısıdır. Şimdi buna bağlı olarak örneğe baktığımızda A'nın eleman sayısı 5, B'nin eleman sayısı 3'tür. Fonksiyon sayısı değer kümesinin üzerine tanım kümesinin eleman sayısını yazıyoruz. Çünkü A'dan B'ye sorduğu için değer kümesi burada B kümesi oluyor. O zaman SB üzeri SA 3 üzeri 5 olacaktır. 243 olacaktır arkadaşlar.